5, 90 derece, 12, 5, 90 derece, 12. Kenar açı kenardan eş iki üçgenimiz var. 5'in karşısına x dersem diğer eş üçgende, yani AB üçgeninde 5'in karşısında yine x açısı olacak. 12'nin karşısındaki açıya y dersem diğer üçgende de 12'nin karşısındaki açı y olacaktır. Alfanın x artı y olduğunu görüyoruz. Eş üçgenlerden herhangi birinden x artı y'nin 90 derece olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla alfa 90 derece. Şuraya x diyorum. Burası da x oluyor. Buraya y dersem karenin bir kenarı x artı y oldu. Dolayısıyla burası x ise burası y ve yine burası da x artı y. Bu açıda 90 derece olacaktır kare olduğu için. X 90, x artı y, x 90, x artı y. Kenar açı kenar eşliğini görüyoruz. X'in karşısındaki açıya m diyorum. Diğer üçgende de x'in karşısındaki açı m olacaktır. X artı y'nin karşısındaki açıya n diyorum. Yine diğer üçgende de x artı y'nin karşısındaki açı n olacaktır. Eş üçgenlerden herhangi birinden m, n ve 90'ı gördüğüm için m artı n'nin 90 derece olduğunu yazabiliriz. Bakın şurası m artı n oluyor. M ve n'nin toplamı şurası olacak veya burası olacak. Burada K harfi olduğu için buraya yazayım. O halde buranın 90 derece olduğunu yazabiliriz. Alfa ile buradaki açı bütünler olduğu için alfa da 90 derece. Şuraya x diyorum, buraya y diyorum. Burası x oldu ve eşkenarın bir kenarı x artı y oldu. Dolayısıyla burası x ise buraya y kaldı. Burası da x artı y. Eş üçgenler arıyorum. Bakın x artı y'ler var. X'lerden bir tane burada var, bir tane burada var. Yine y'lerden bir tane burada, bir tane burada var. Şuranın 60 derece olduğunu biliyoruz. Burası da 60 derece. Şimdi x 60 derece, x artı y. X, bunu sarıyla yapalım. X 60 derece ve x artı y. Kenar açı kenar eşliği var. Eş üçgenlerde x'in karşısına m açısı diyorum. Dolayısıyla burada da x'in karşısı, yani şurası m açısı olacaktır. X artı y'nin karşısı dikkat ederseniz 100 derece. Diğer üçgende de x artı y'nin karşısı burası oluyor. 100 derece. Buradan direkt alfanın 80 derece olduğunu yazabiliriz.
Buraya x, buraya y diyorum. Dolayısıyla burası da x ve burası da y olacaktır. Şimdi ACD üçgenine bakalım. X var, y var, y hipotenüs. Buradan mesela şuraya ben z dersem diğer dik kenar x artı z. Diğer dik kenarı ben zaten Pisagor'dan bulabilirim. Çünkü dik kenarların karesinin hipotenüsün karesine eşit olması lazım toplamlarının. Benzer şekilde aynı şeyi BEC üçgeninde düşünürsem yine hipotenüs y, dik kenarlardan biri x ise Pisagor teoremini düşünürsek diğer dik kenar x artı z olmak zorundadır. Yani bu eşliği biz Pisagor'dan yazıyoruz. Şimdi ACB üçgenine dikkat. Dik kenarlarından biri x artı z, diğeri de x artı z. O zaman ikizkenar dik üçgen olduğu için alfa buradan 45 derece olarak bulunur. Evet, şu açıya alfa dedim, bu açıya beta dedim. Alfa ve beta'nın toplamı 90 derece. Alfa var, 90 var. Dolayısıyla bu açıyla bu açının toplamı 90 derece olacağı için burası beta oldu. Beta var, 90 var. Burası da benzer şekilde alfa oldu. BDC üçgeninde 90 derece ve alfanın belirlediği kenar ABE üçgeninde 90 derece ve alfanın belirlediği kenara eşit. Dolayısıyla açı kenar açıdan eş üçgenler var. Diğer taraftan burada da bir 3, 4, 5 üçgeni var. Burası 4 olacak. Alfanın karşısı 4 ise diğer eş üçgende de alfanın karşısı olan x 4. Bu açı alfa, bu açı da beta olsun. Alfa artı beta'nın 90 derece olduğunu görüyoruz. Yani alfa, beta ve 90 180 derece yapıyor. Beta 90 ve burası alfa olmalı ki 180 derece olsun. Alfa 90, burası da beta olmalı. Alfa beta'nın arasındaki kenarlar ABE üçgeni ile ECD üçgeninde eşit. Dolayısıyla açı kenar açı eşliği var. Alfanın karşısı 4 ise diğer üçgende de alfanın karşısı 4.